Beni kırmayıp buraya geldiğin için sağ ol. Ya ben korktum Gönül. Aramıza bir engel daha girmesinden, seni kaybetmekten korktum. O yüzden diyemedim Harun meselesini.
O zaman ben sana Yaren'le bir alakası olabilir dediğimde sen...
Yok vallahi bilmiyordum o zaman. Gönül, ben sana gelip aşığım demeden evvel çok kavga ettim. Çok savaş verdim kendimle. Aklım mantığım değil bak. Aşk kazandı. Biz birbirimize el verdik. Böyle hemencik çekme benden elini.
İnsan tuttuğu elin sahibinden bir şey saklamaz. Onunla kendini bir görür. Eğer sen dediğin gibi bana gerçekten aşık olsan...
Aşığım. Aşığım ya aşığım. Çok seviyorum seni. Neden anlamıyorsun?
Azat tamam.
Ne tamam Gönül, ne tamam. Ya görmüyor musun? Sen bana soğuk davranınca seni kaybedeceğim diye ödüm kopuyor.
Azat sakin ol, biri görecek.
Ya görsün. Kim görürse görsün, sadece sen umrumdasın benim. Gerisi vız gelir tırıs gider.
Azat ben çok korkuyorum. Biri sana zarar verecek. Bize zarar verecekler diye çok korkuyorum. Belki de sen haklıydın. Bizi bize bırakmazlar.
Bırakmasınlar. Sen haklıydın. Bırakmasınlar. Yeter ki biz birbirimizi kaybetmeyelim.
Peki ne yapacağız?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.